Kardeşim meme tümöründen ameliyat oldu. Kemoterapi gördü. Doktorlar hiçbir şey kalmadığını, artık temiz olduğunu söylediler. Fakat şimdi de kemikte metastaz oluşmuş. Hocam bize acil yardımcı olun. Kanserde ameliyat olursa bıçak değerse yayılır. Bir de ışın tedavisi, kemoterapi uygularsan bağışıklığımız çöker. Ondan sonra 3 ayda, 5 ayda, 6 ay sonra tekrar tekrar nükseder. Tekrar tekrar ameliyat mı olacak? Yok mu bunun doğal çözümü? Var. Nerede? Maytake, Japon dans mantarı. Japonya'da 105, Çin'de 400 klinik araştırması yapılmış. Kansere karşı etkisi ispatlanmış. Maytake yazalım. Maytake. Ne diyor Maytake? 491 klinik araştırması var diyor. Latincesi Grifola fundosa. Bizim doktorların dünyadan haberi yok maşallah. Japonya'da, Avrupa'da, Amerika'da doktorlar bitkilerle hastaları tedavi ediyor. Bizdekiler uyku modunda. Ya dünyaya bakalım, dünyaya. Ne diyor? Maytake. <clears throat> Profesör Doktor Mallard B. Lerch D. Volmut H. Trilango J. Bu ilim adamları çalışmışlar. Maytake mantarının shiitake ve reishi mantarından daha etkili olduğunu, kanserin her türünü tedavi ettiğini belgelemişlerdir. Sydney, West Sydney Üniversitesi tarafından yapılmış. New South Wales, Avustralya. Profesör Buddy Malardi, David Leach, Hans Volmut, J. Tirlango falan filan. Adamlar kanseri tedavi etmiş. Reishi mantarı kullanılması mahsurlu. Birçok ülkede reishi mantarı kullanılıyor. Bunun arkasında bazı güçler var. Para çok kazanıyorlar. Onun için reishi mantarı kan sulandırıcı. İlk 2 ay kullananlara iyi gelir. Ondan sonra iç kanamalara sebep olacağı için kan sulandırıcı. Kontrolsüz kullanıldığında iç kanamadan ölümlere sebep olabilir. Reishi mantarı tehlikeli ama maytake tıbbi bitki. Reishi mantarı öyle değil.
Şimdi Manisa'dan vatandaş buraya geldi. Arkadaşları getirdi. 5 senedir çalışamıyor. Ruh gibi. Ne dedim? Ne oldu? Ne zaman başladı? Nasıl oldu? Dedi ki reishi mantarı kullandım. Önce çok iyi geldi. Çok sevindim. Devam ettim. Sonra halsiz, bitkin, yorgun oldum. Kronik yorgunluk sendromu gibi hastalığa yakalandım. Ölü gibiyim. 5 yıldır çalışamıyorum. Merdivenleri çıkamıyor. Getiriyorlar, götürüyorlar. Arkadaşlar getirmese gelemeyecek. Reishi mantarı iç kanamalara sebep olabilir. Ve birçok insana yan etkisi var. Ama bazıları hala reklamını yapıyor. Çok çok iyi. 2 ay, 3 ay iyi. Ondan sonra ne oldu? Bitti. Ondan sonra bakmıyor ki adamın sonuna. Kazanacağı paraya bakıyor. Evet. Burada maytake mantarı ile ilgili bu da bir klinik araştırması. Kansere karşı etkisi ispat edilmiştir diyor. Anti kanser activity prevents onkoloji falan filan neresiymiş? Bir bakalım hangi üniversite, hangi profesör? Buenos Aires, Argentina, Arjantin. Klinik fakülte bilmem ne vesaire vesaire. Pontificia Üniversitesi Catalinica, Arjantin. Burada Buenos Aires'te Profesör Doktor Agustina Roldan Dominic, Elena Alonso Pelin Priya, Diego Aguilera Barica falan filan. Kansere karşı maytake. Maytake, maytake, maytake. Dans mantarı. Dünyada kansere karşı en etkili bitki. Hiç sorun değil ama burada kemikte de metastaz oluştuğu için bu hastanın ne kullanması gerekir? Maytake Z seti artı 40 kilit.